Fenomist adresine hoş geldiniz. Bugün sizlere telefonda, YouTube'da reklamsız bir şekilde video izleyebilme yöntemlerinden biri olan YouTube Vanced uygulamasını incelemeye çalışacağız. YouTube Vanced, standart YouTube uygulamasının geliştirilmiş bir versiyonudur. Bu uygulama, reklam engelleme, arka planda oynatma ve daha birçok ek özellikle donatılmıştır. Vanced Manager uygulamasını kullanarak YouTube Vanced'i kolayca yükleyebilirsiniz. Ana özellikler: AMOLED karanlık modu, gerçek siyah temasıyla pil tasarrufu sağlar ve göz yorgunluğunu azaltır. Reklam engelleme, videolardaki tüm reklamları engeller ve videoları arka planda veya resim içinde resim modunda oynatmanıza olanak tanır. Kaydırma kontrolleri, ekranda kaydırma hareketleriyle parlaklık ve ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. Otomatik tekrar, favori şarkılarınızı ve videolarınızı döngüde oynatabilirsiniz. Sponsor bloklama, videolardaki sponsorlu bölümleri otomatik olarak atlar. Özelleştirme seçenekleri, kodek seçenekleri, eski cihazlar için H.264 veya VP9 kodeklerini zorlayabilirsiniz. Çözünürlük ayarları, varsayılan video çözünürlüğünü belirleyebilir ve ekran çözünürlüğünü aşan 4K oynatmayı etkinleştirebilirsiniz. Oynatma hızı, videoların oynatma hızını 0.25 kat ile 2 kat arasında değiştirebilirsiniz. Arayüz özelleştirmeleri, ana sayfa reklamları, topluluk gönderileri ve yorumlar gibi öğeleri devre dışı bırakabilirsiniz. Ve en çok revaç gören özelliği ise sponsor içeriklerin reklamlarını bloklamak. Bu özellik videolardaki sponsorlu tanıtımları, girişleri, çıkışları ve beğen and abone ol hatırlatmalarını atlamanızı sağlar. Ayrıca kendi segmentlerinizi API'ye göndererek topluluğa katkıda bulunabilirsiniz. Unutmadan söyleyelim, maalesef YouTube Vanced şu anda yalnızca Android cihazlar için mevcuttur. Ana sayfadaki indirme seçeneklerini kullanarak APK'yı telefonunuza indirebilir ve sonrasında kurulum gerçekleştirebilirsiniz. YouTube Vanced, YouTube deneyiminizi kişiselleştirmenize ve geliştirmenize olanak tanıyan güçlü bir uygulamadır. Daha fazla bilgi ve indirme bağlantıları için resmi web sitesi olan youtubevanced.com'u ziyaret edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.